Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde daha önce de karşılaşmış olduğumuz Too Many Client hatasını nasıl çözebileceğimizi anlatacağım. Öncelikle bu hatanın sebebi nedir? Bu hata sizin JDBC kullandığınız zaman birçok bağlantı gerçekleştiriyorsunuz, birçok bağlantı kuruyorsunuz veri tabanına. Ancak bu bağlantıların hani işiniz bittiği zaman kapatılmasını gerçekleştirmediğiniz durumlarda karşınıza çıkar. Şimdi Persistence API tarzı bir şey kullanıyorsanız veyahut da herhangi bir connection pooling, yani bağlantı havuzu tarzı bir sistem kullanıyorsanız, bu da Enterprise seviyedeki uygulama sunucularında vardır. İşte Glassfish'te de var. Orada da bir havuz oluşturabilirsiniz. Veyahut da data source oluşturduğunuz durumlarda bu hatayla karşılaşmazsınız. Çünkü bunun yönetimini aslında oradaki API'ye bırakmış olursunuz diyelim. Fakat JDBC'de şu an biz her şeyi kendimiz yönetiyoruz. Kendimiz yönettiğimiz için de açtığımız bağlantıları hani belli bir sayıya geçtiği zaman kapatmamız gerekiyor. Kapatmadığımız zaman daha önce de karşılaşmış olduğumuz Too Many Connection hatasını alıyoruz. Şimdi öncelikle bu hataya düşmeye çalışıyorum şu an. Test diyelim. Buna da test diyelim. 2000 yılı olsun. Uzunluğu da 11 dakika olsun. Birkaç tanesini hani gereksiz yere güncelleme yapıyorum. Henüz daha düşmedik. Ayrıyeten terminalimizde aslında bakın şu an biz Too Many Connection'a düşmüşüz. Sadece bizim görünürde işlemimizi etkileyecek şekilde düşmemişiz. Bakın Too Many Client'a düştük. Peki bu hatadan nasıl kurtulacağız? Bizim açmış olduğumuz bağlantıları dediğim gibi kapatmamız gerekiyor. İlk yapmamız gereken nokta connection'ın oluşturulduğu nokta. Burada aslında bizim şu ana kadar bu kontrol çoğu yerde yaptık kendi oluşturduğumuz sınıflar için aşina olduğumuz bir kod. Connection null ise veya bu connection null olmayabilir ancak kapatılmış olabilir. Closed ise yeni bağlantı kur. Yoksa yeni bağlantı gerçekleştirme diyeceğiz. Burada tabii bir de throws SQL exception diye metodumuzun yanına eklemesi gerekiyor. Çünkü burada da exception'a düşme ihtimali var. Tekrar çalıştıralım kodumuzu. Ayrıyeten output'umuzu da temizleyelim. Önceki hatalar karışmasın. Şu an temiz. Film aktöre geldik. Herhangi bir hatayla karşılaşmadık. Geziyoruz. Arada bir de arkaya bakıyorum. Herhangi bir hatayla karşılaşacağız mı diye. Bir tane kayıt ekleyelim. Test diyelim.
İşte bu da Mandarin dilinde olsun. Evet, ekledik. Hala karşılaşmadık. Ayrıyeten birkaç tane de update yapalım. Bakın, henüz daha karşılaşmadık. Peki bundan ötesinde karşılaşırsak da ki karşılaşmasak da yapmamız gereken işlem ne? Şu an aslında biz var olan bağlantıyı sürekli kullanıyoruz. Burada bir problem yok. Peki bizim işimiz bittiği zaman bağlantı kapatmayı nasıl gerçekleştiriyoruz? Bakın, bu kodu buraya yazmanız yeterli arkadaşlar o hatayı gidermek için. Fakat bağlantıyı nasıl kapattığımızda ben burada göstereyim. Şu an burada bizim aslında 3 tane nesne var. Bir tanesi connection, connect metodunun return ettiği, bir tanesi statement, bir tanesi result set. Ben şu satıra geldiğim zaman aslında burada işlemim bitmiş oluyor. Burada st.close rs.close diyerek aslında bilgisayarımın kullanmış olduğu, yani donanımın kullanmış olduğu gereksinimi azaltabilirim. Peki bağlantıyı kapatmama gerek var mı? Bağlantı kapatmama gerek yok. Çünkü bağlantı kapatıldıysa veyahut da null ise yeni oluşturacak. Yoksa zaten mevcut bağlantıyı return edeceği için çok fazla bağlantıyla karşılaşmamış olacağız. Yani oluşturmamış olacağız. Evet arkadaşlar, bizim JDBC kullanırken işte too many clients hatasıyla karşılaştığımız zaman çok basit bir şekilde uygulayabileceğimiz hani yöntemlerden bir tanesidir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.